F dört Phantom'un artı özelliklerine devam ediyorum. Şimdi malum şimdi savaş uçakları hani şey olabiliyor mesela. Bazen düşüşe geçebiliyor ama şeyde hani şöyle böyle düşüyor falan falan, sonra motor çalışsa bile e, uçak ilerlemiyor falan. Hani bu daha çok mo- havada motor yavaşlayınca o böyle e, uçak düşüşe geçmeye başlıyor ya, motor motoru yavaşladı, hızı e, şey yavaşladı işte uçak e, savaş uçağı düşmeye falan başlıyor. Ama sonra motoru çalıştırsanız bile uçak hala ilerlemiyor ve düşüşe devam ediyor falan falan. Böyle bir, buna bir isim de veriliyor havacılıkta. İşte F dört Phantom'larda bu olmuyordu ama çakma F dört Phantom'larda bu olmuş. Yani hava, bir askeri bir üs çakma F dört Phantom satın falan almış, tamam mı? Alıyor. Sonra bu o şekilde düşüşe geçince sonra bana beni çağırarak senin uçaklar böyle düşüyor falan falan yapmaya başlıyor. Gerizekalılar. Benim satmadığım kişiler de bunlar. Benim Phantom'larda böyle olmuyor. Mesela ben ilk Aircraft Çatısı'nda Phantom'u bir sat, e, yaptık. Denedik de ben kullanıyorum. Hani orada motoru durdurup şey yapacağız. Hani ben de kullanıyorum. E, motor durdurunca ne oluyor falan e, deneyler yapıyorum. Mesela benim de başıma geldi ama bu da F dört Phantom'un ilk prototipindeydi. Benim başıma geldi. Ben de öyle düştüm. Daha sonra motoru çalıştırınca ben de hızlanamadım. Ben sonra paraşütle atladım. Ama bu bizim F dört Phantom'umuzdan, bu daha prototip. Sonra bunu geliştiriyoruz. Bunu satışa şey yapmadık. E, bu düştü. Dedik hani e, burada amacımız ısı güdümlü füzeye karşı koyabilmekti. Hani dedik e, olmadı, bu uçağı motor durdurunca tekrar motor çalıştırınca uçak ilerlemiyor, şey yapıyor falan, ne yapacağız falan falan derken burada işte o şimdi e, işte hani kanatları dediğim gibi uçağın uçağın gövdesinin altına koyduk ama e, bu süzülmesini sağlayacaktı ama işte sadece e, bir de burada o kanatlar özel bir malzemeydi. Uçağın daha iyi süzülmesini sağlayan bir malzemeydi. Normalde uçağın o alt kısmı, şimdi bunu işte bu malzemeyi, bu kanatların bu malzemesinin e, Phantom'un altıyla kapladık. Yani Phantom'un, bizim yaptığımız Phantom'un alt kısmındaki malzeme başka, üstü başka bir malzemeden oluşuyor ve altının oluştuğu, oluştuğu malzeme kanatların malzemesi. Yani kanat, yani daha çok kanatlar, e, daha çok kanatlar e, şeyin altıyla birleşmiş, anladınız mı? E, Phantom'un e, üstünün altıyla birleşmiş. Şimdi böyle olunca işte o, o olmuyor yani. Hani uç, böyle yaptık, bir de böyle dedik. Bu sefer uçak süzüldü e, ve motorları çalıştırınca da ilerlemeye başladı. Yani uçak daha iyi süzüldüğü için motorlar çalışınca da haliyle düşmeye devam etmedi ve uçak ilerlemeye başladı. E, bizim yaptığımız Phantom'lar bunlardı. O O, o şimdi dediğim gibi yani nasıl biliyor musunuz? Hani tekrar diyeyim. Şimdi bizim e, ben de dedim mesela ilk yaptık pro dediğim hani kanatları altına koyduk Phantom'un altına. Hani dedik artık bu yüzden daha iyi süzülebilir, problem olmaz. Tamam, motoru şey yapınca bir ben de kullandım bunu, bir süzülmeyi denedik falan falan ama olmadı. Motor çalıştıktan sonra uçak ilerlemek yerine düşmeye devam etti böyle sendeleyip mendeleyip. Ben daha sonra bundan paraşütle atlıyorum. Sonra geliyoruz, neden böyle oluyor falan falan konuşuyoruz mühendislerle. En son dediğimiz iki şey. Birincisi Ee, uçağın altı ayrı bir parçadan oluşması gerekiyor. Üstü ayrı bir parçadan oluşması gerekiyor. İkincisi bizim kanatlar, e, şimdi gö-, üst kısmı başka bir malzemeden, kanatlar daha süzülmeye müsait bir malzemeden yapılmıştı. Tamam, e, uçağın alt ve kanatların bağlı olduğu şey ayrı bir, e, bir birleşecek ama o alt kısmı da uçağın kanatlarını yaptığımız malzemeden yaparım, yapalım. Böylelikle uçak süzülür, e, yani motor durduğunca süzülür ama motor çalıştırdığınız zaman o sendeleyerek düşmek yerine ilerlemeye devam eder. Bu teoriler atıldı aircraft çatısına, ben de buradayım. Biz böylelikle Phantom'u o şekilde tasarladık. Yani alt, altta ince bir tabaka var, bu bir parça, üstü tamamen başka bir parçalardan oluşuyor. Yani alttaki o kanatlara bağlı olan parça ayrı bir parça olarak görülüyor. Biz bunu bu şekilde tasarlayınca ben de denedim. Bu sefer e, Phantom süzülebildi. Yani ilki de süzülüyor ama motoru çalıştırınca o sendeleyerek düşmeye geliyor, düşüyordu. Yani ilki de aslında motor durduktan sonra süzülüyor galiba ama tekrar motor çalıştırınca o buna bir şey deniyor ismi ama aklımda ne, böyle sendeleyerek düşmeye devam ediyordu. E, biz bunu üretmedik. Bu test uçağıydı. Yani biz bunu şey yapmadık ama sonrasında aynen öyle e, böyle teoriler atıldı, konuşuldu. Biz daha sonra Phantom'un satışa sunacağımız versiyonunu yaptık. Yaptığımız versiyon e, işte dediğim gibi aslında kanatların bağlı olduğu alt kısım bir parça olarak nitelendirilir ve bunu uçan gövdenin alt kısmıyla da bağlı ve e, o alt uçan gövdenin altını o kanatları yaptığımız malzemeden yaptık ama üstü biraz daha sağlam, üstlerindeki parça biraz daha sağlam parçalardan yapılmış falan falandı. Böyle yaptık. Bir de bunu denedik. Bu tuttu. Bu sefer e, Phantom öyle sendeleyerek şey yapmadı yani. Ben de denedim bunu. Galiba e, bilmiyorum. Yani bu sefer uçtu. Hem süzüldü hem motor çalıştırınca da düşmeyi bırakıyordu, ilerliyordu. Aynen böyle oluyordu. Ama biz e, daha sonrasında şöyle şeyler şey ettim. E, Amerika'da bir askeri üs beni götürüyor ona. Diyor al senin Phantom düşüyor, biz düştük, motor durup falan falan. Ben buna bu salağa birincisi dedim. Amerika benden e, Phantom almadı. Zaten Phantom e, yurt dışına satılmak için e, ürettiğimiz F on altı'nın karşıtı bir uçak. Sen e, ne ayaksın dedim buna, orospu çocuğuna. İkincisi benim yaptığım e, bu çakma dedim yani. Biz bizim yaptığımız bu değil dedim. Bizim uçakta e, o sorun da olmuyordu. Bu işte bir Phantom F dördün artı bir özelliğiydi. Ama ilk ürettiğimizde hani biz de böyle bir sorunla karşılaştık. Hani yine kanatları dediğim gibi gövdeyi koyunca hani süzülmesini umduk. Böyle oldu ama tekrar motor çalıştırınca uçak ilerlemek yerine böyle sendeleyerek e, düşmeye devam etti. Döne döne böyle düşüyordu. Ben daha sonra bundan paraşütle atladım. E, bunu ben kullanmak istedim, hani görmek istedim. Bu bana geldi. Ben de merak ettim. Gerçekten önemli. Ben de bir kullanmak bakayım öyle mi diye herhalde şey ettim. Bilmiyorum. Sonra ben paraşütle atladım. Sonra geldik, e, neden böyle oluyor falan falan diye konuştuk. Sonra şöyle bir şeye vardık. Uçağın o en ince, alt kısmında ince bir tabakaya kanatlar buraya bağlı olsun ve bu şey de uçağın kanatları yaptığımız malzemeden yapalım ve bu uçağın şeyini tamamen kaplasın dedik. E, gövdenin uzunlamasını kaplasın dedik.
Bu bir de bu tarzını tasarlayıp yaptık ve bu işe yaradı. Ee, uçağın motor durunca uçak süzülüyor ve ısı güdümlü füzelerden kurtulabilirsin. Motor çalıştırılınca düşmeye devam etmiyordu, ilerliyordu. Bizim yaptığımız Phantom F dörtlerinin şeyi buydu. Ee, F dörtte dediğim gibi Phantom çok fazla çakması yapıldı. Yani sipariş yağdı bir. Bu neden oldu asıl çakmasının yapılması. Bir de bu neden duyuldu ben de bilmiyorum yani. Bunu muhtemelen e, ama Avrupa'dan iki yüz üç yüz tane dedim ki ilk Avrupa'ya satıyoruz ve iki yüz üç yüz adet sipariş alıyor ve muhtemelen Avrupa'da bu duyulmuştur. Benim mühendislerim bunu şey yapmamıştır, yaymamıştır. Biz dikkat ediyoruz. Yani biz yaysak yine bizim başımız ağrıyor, anladınız mı? O yüzden biz çenemizi biraz kapalı tutmaya özen gösteriyoruz. E, Aircraft ve Cransley Has şeyleri olarak. E, Phantom F dördün artı özelliğinden biri de budur. E, bizim uçakta o e, Phantom yaptığımız şeyde o sendeleme olmaz. Bu çakmadır. E, çakması ne olur? Ama ilk biz bir iki yaptığım prototipte oldu ama biz bunu şey yapmadık. Dediğim gibi A B D'de e, kesinlikle Phantom'un ilkini sipariş etmedi. Zaten A B D'nin bunu yapmamız amacı yurt dışına satmaktı. Çünkü hani F on sekiz, F on altıyı pataklıyor, F on altıda F dördün müdahale aynı e, alanı. A B D böyle düşünüyordu. Ben de A B D'yi bu şekilde lanse etmiştim. E, yani o hıyar neyin nesi? Çünkü daha sorsan beni, yani hava kuvvetlerine komutanlar beni çağırır. Senin F dörtler bu yüzden böyle düşüyor bak bak seni. Ve ben dedim çakma dedim amına. Bir de dedim e, ben biz e, A B D hükümetine çak, e, satmadık amına. Nasıl, nereden aldın falan şeyler dedim, böyle bir şeyler dedim. E, F dört Phantom'un artı bir değerli özelliği bu. Süzülüyor ama süzüldükten sonra motor çalıştırınca öyle ilerliyor yani, anladınız mı? Öyle o, o olay olmuyordu F dört Phantom'da. İlkinde bak. Daha ikincisini yapmadık galiba yani. İkincisini sonradan yapacağız. İlkinde böyleydi. Ee, dediğim gibi burada uçağın o alt kısmında o malzeme kanata bağlayınca, kanata entegre edince ve üstü ayrı bir parçadan ibaret olduğu olmaya başlayınca o özel o problemi aşabildik. Ve dediğim gibi o alt malzemeyi de o kanatı yaptığımız malzemeden yapıyoruz. Bir de uçağın o da şey ama şey kaplamak zorundaydı yani. O uçağın altını tamamen kaplaması gerekiyor. Hani bir kısmını kaplayıp bir, yani kuyruk ucuna biraz yine şey yapmasak yine öyle bir problem olabilir gibi şeyler vardı. Yani uçağın altının tamamen bir bütün olması, ya tabii ince bir tabii yani kanata bağlanıyor. Kanat şeyin değinişinde olsa gerek. Aynen bu şekildeydi ve bizim uçaklar böyle sendelemiyordu, anladınız mı? Motor e, durduktan ve motor çalıştıktan sonra sendeleyerek düşmüyorlardı. E, o e, piyasada çakma versiyonlarıydı. E, çakmalar da öyle oluyordu ve çok fazla da çakması vardır. E, dediğim gibi a, ki bence Avrupalılar yaptı. Çünkü bunlar Avrupa iki yüz üç yüz tane sipariş edildi. Muhtemelen medyalarında bu yayıldı. O yüzden e, Avrupa'daki mühendisler aynısını taklit ederek çakma yaparak şey, satmaya falan başlatılmış olsalar gerekti. E, bence böyle bir durum vardır.
E, zaten Phantom'da biz e, e, önce Avrupa'ya yapıp satıyoruz, sonra Türkiye, sonra Arapları satıyoruz, sonra İsrail, sonra Japonya, Japonya satıyoruz yani bayağı. Yani en azından sipariş alıyoruz. Umarım üretip satıp o kar paralar bana geliyordu ama dediğim gibi A B D izin verdi yani Phantom'un satmaya. F on altıda da izin verdi, Phantom'un da izin verdi. Ee, e, Phantom'un artı özellikleri serisinde ikincisi buydu. Bizim uçak zaten ısı güdümsüzlerden kaçabilsin yaptık ve o, o olay da bizim uçakta gerçekleşmiyordu.